Ay Duhan ne kadar güzel oynuyorsun arabalarınla. Ne kadar küçük araban var senin.
Hayır.
Aa, çarptın mı araba ona?
Evet.
Ay bana da versene, ben de oynayacağım.
Al.
Duhan, Niloya nerede ya? Seninle oyun oynayacaktı o. Ah! Ağlama sesi geliyor Duhan. Niloya ağlıyor herhalde. Gel. Gel bakalım. Niloya ağlıyor. Gel koş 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 koş. Koş. Ah! Olamaz. Duhan! Niloya ne oldu sana böyle? Duhan! Niloya burada asılı kalmış. Niloya ne oldu sana böyle? <laughs> Ben burada asılı kaldım. Beni kurtarsın Duhan. Çok korkuyorum. Ne olur beni kurtarın. Niloya tamam, hemen kurtaracağız seni. Duhan git sandalyeye getir hadi. Niloya'yı hemen kurtarmamız lazım. Niloya'cığım merak etme, seni kurtaracağız tamam mı burada? Ay seni kim buraya astı buraya Niloya? Ha? Beni Hello Neighbor astı buraya. Hello Neighbor mı astı? Duhan, Hello Neighbor asmış Niloya'yı. Hemen kurtaralım hadi. Kahraman Duhan geldi seni kurtarmaya Niloya, merak etme kurtaracak seni. Hadi Duhan.
Alamıyorum ya.
Hadi çek Niloya'yı, hadi kurtarmaya çalış. Hadi Duhan.
Alamıyorum.
Duhan hadi, hadi biraz daha gayret. Hadi hadi.
Alamadım.
Hadi kurtarırsın sen. Hadi. Hadi.
Ay uzanamıyorum ya.
Hadi şuradan doğru açmaya çalış hadi. Bantlarını açmaya çalış hadi. Dur yardım edeyim mi?
Ay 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 ay.
Yaklaş biraz daha. Alamıyor musun Duhan?
Hayır.
Ben alayım mı? Ben kurtarayım mı Nilo'yu?
Ben ama şurada uzanayım da çık.
Hadi hadi biraz daha gayret et. Hadi. Hadi şunları falan hemen yırtalım hadi. Kurtaralım Niloya'yı. Hadi çek Duhan.
Ay şuradan kurt.
Çek. Aferin. Niloya kurtaracak seni Duhan. Aferin Duhan. Aferin. Olacak şimdi, kurtaracaksın.
Ay olamıyor ya.
Dur beraber çekelim gel. Hadi. Aa, kurtarıyoruz seni Niloya. Ah, kurtardık. Niloya'yı kurtardık. Dur Niloya iyice yapışmışsın buraya. Ay çıkaramıyorum Niloya'yı Duhan.
Çıkaramıyorum.
Çıkaramıyoruz. Ay. Ay hadi ha gayret. Çıkmıyor. Ne kadar çok. Ah kurtardık Niloya'yı Duhan. Al. Al Niloya'yı. Niloya'yı al. Niloya seni kurtardık.